Bizim insanlarımız o tankların altına canlarını siper ettiler, koştular.
Onu cehennem de kabul etmesin, cehennemin en kötü yerine koyulsun. Bu sözler on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe girişiminde Ankara'da şehit olan Sedat Kaplan'ın annesi Esen Kaplan'a ait. Terörist başı Fethullah Gülen'in ölümünün ardından tüm yurtta bayram havası esti. Şehit annesi Kaplansa oğlunun mezarına müjdeli haberi vermeye gitti ama sevinci yine de buruktu.
Gördüm, gördüm ama öfkem gene dinmedi ona yani. Öldüğünü duydum ama öfkem dinmedi. Ben gideceğim dedi, sen de gelirsen gel dedi. Bir yere kadar gitmiş, aramış ne abi dön de gel. Sen de gel demiş. Ben falan yerdeyim ama o küçüğü ilk gidişiydi onunla o Ankara'ya yani. Gitmemişti önceden, orayı bilmiydi. İlk gidişiydi. Ben gitmedim dedi, hani ben çıkmadım ama onu da engelleyemedim.
Şehit annesi Kaplan ona insan bile denmez ifadelerini kullandı.
Ona öldü de diyemiyorum. O da ona yazıktı diyemiyorum ki öldü. O en kötü bir insanıydı. Öyle hoca olur mu ya? Öyle Müslümanlık olur mu? Böyle vatanı korumak olur mu ya? Rahmet eylesin. Cümle ölmüşlerime, cümle şehitlerime de benim şehit.